Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün altı ay ve üzeri bebekler için bir kahvaltı tarifiyle karşınızdayım. Kahvaltımın adı tarhanalı omlet. İçerisine bir tatlı kaşığı tarhana ekliyorum. Ee, bir yumurtanın sarısı. Eğer on iki ay ve üzeri ise bebeğiniz yumurtanın beyazını da kullanabilirsiniz. Ben kullanacağım. Bir kibrit kutusu büyüklüğünde, e, ev yapımı peynirim var. Siz tuzsuz, e, hazır peynirlerden de kullanabilirsiniz. E, tavama da yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı koydum. Siz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tavamı ocağa alıyorum. Yağım erirken ben de diğer malzemeleri karıştırmaya başlıyorum ezerek.